Milletin önüne sandığın ilk koyulduğu gün, gizli oy açık sayım yönteminin kullanıldığı ilk seçimde iktidar oldu Adnan Menderes. Tek parti diktasından kurtulmak için millet yeter söz milletindir diyen Demokrat Parti'ye vermişti oyunu. Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı, kader ortağı Celal Bayar'la birlikte iktidar olduklarında bu topraklarda yaşayanlar istediklerini seçebilmenin özgürlüğünü tattılar ilk defa. Menderes ve arkadaşları yönetimi C H P'den devraldıklarında ülkede hızla kalkınma hamlesine giriştiler. Fakat bu vatansever duygular Türkiye'de birilerinin çıkarlarına mani olduğunda törpülenmek istendi.
Bu gibi zamanlarda memlekette karışıklık çıkarmak isteyenler ve bugünkü hadiselere
Artık herkes biliyor ki halk iktidarı elinde tutan küçük bir zümrenin elinde oyuncak haline gelmiştir. Haşmetlilerin bir işaretiyle aydınlar, kalem sahipleri, devlet adamları öldürülmüş ya da zindanlarda çürütülmüşlerdir. Bu terör havasının halkta meydana getirdiği eziklik duygusundan cesaret alınarak halka başıbozuk denmiştir. Şimdi size soruyorum. Bu derece hakir gördükleri ve başıbozuk telakki ettikleri halka idareyi devretmek ve bunu hazmetmek bunlar için kolay mı oldu zannediyorsunuz?
tanımadıklarını yahut iyi niyetleri hakkında kanaat sahibi olmadığını.
altı Eylül bin dokuz yüz elli beşte Kıbrıs'taki Türklere yapılan zulümler bahane edilerek Beyoğlu'na yönlendirilen kalabalık güruh başta İstanbullu Rumlara ait dükkanlar olmak üzere binlerce dükkanı yağmaladı, ticari yaşamı alt üst etti. Olay sonrası suçlu suçsuz birçok vatandaş hapse atıldı, sorgulandı. İstanbul'da sıkıyönetim ilan edildi. altı yedi Eylül olayları denen kabus gecesinde hayatını kurtarabilen gayrimüslimler de ülkeyi bir bir terk etmeye başladı. Sonra yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Cumhuriyet tarihinde bütün kötülüklerin başlangıcı diye bilinen şey gerçekleşti. Askerler darbe yaptı. Ordu içinde kurdukları çeteyi Milli Birlik Komitesi diye adlandırıp kanunlara bağlı generalleri mesleğe yeni başlamış teğmenlerin önünde esas duruşa geçiren junta ülkede hızla kıyım hareketine girişti.
Üniversitede, basında, orduda, devlet kurumlarında ve son olarak ülkenin devrik Cumhurbaşkanı ile Başbakanının üzerinde, yani her yerde parmakları vardı artık. Darbe yapan cuntanın emrindeki Yargıçlar Kurulu, Yassıada'da yapılan göstermelik sorgulamaların ardından son hükmünü verdi. İdam sehpasına gitmeden önce Adnan Menderes'in kayıtlara geçirdiği şu sözler, ruhları darbelerde darp edilmiş her bilinçli vatandaşın yüreğine kazınacak cinsten.
Son iki gün içindeki hadiselerin ayrı bir ehemmiyet arz ettiği,
Sizlere dargın değilim. Sizin ve diğer zevatın iplerinin hangi efendiler tarafından idare edildiğini biliyorum. Kellemi onlara götürdüğünüzde deyiniz ki, Adnan Menderes hürriyet uğruna koyduğu başını on yedi sene evvel almadığınız için sizlere müteşekkirdir. İdam edilmek için ortada hiçbir sebep yok. Ölüme kadar metanetle gittiğimi, silahların gölgesinde yaşayan kahraman efendilerinize acaba söyleyebilecek misiniz? Dilimden korkmayacaktınız. Ama şimdi milletle el ele vererek Adnan Menderes'in ölüsü ebediyete kadar sizi takip edecek ve bir gün sizi silip süpürecektir. Ama buna rağmen duam ve merhametim sizlerle beraberdir.
bir takım yalan ve maksatlarına göre uydurulmuş haberler yaymak suretiyle.
Başbakan Menderes'in bin dokuz yüz altmış birde Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'la birlikte asılmasıyla sonuçlanan sürecin anlatıldığı Ali Adnan Başvekil belgeselinin tanıtımı için bir araya gelen merhum Başbakanın oğlu Aydın Menderes ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç şunları söyledi.
Issız bir adada idamından elli yıl sonra Adnan Menderes'le ilgili bir belgesel yapılıyorsa, bu da her şeyden önce aziz Türk milletinin ve demokrasinin büyük bir zaferidir.
T R T'yi ben de kutluyorum. Çünkü böyle bir belgesel hazırlamak her şeyden önce vefakarlıktır. Kadir şinaslıktır. Türk siyasetine damgasını vurmuş en büyük devlet adamımızın ve zulmen şehit edilmiş bir insanın hatırasını yaşatmak mutlaka bir vefakarlıktır ve kadir şinaslıktır.